Of, peki.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım.
Aa, neyin var senin?
Ay neyim olacak? Seninki örümceğini bilmiş fır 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 tepelerde dolanıyordu.
Ne görüyorsun değil mi? Hiç laf dinlemiyor. Bütün gün beni tır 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 peşinden koşturuyor. Yoruldum artık. Geceleri de ayrı bir dert. Yavuz da beni hiç uyutmuyor.
Aa, yoksa babasının yanında da mı sihir yapıyor?
Hayır. Bütün gece ağlıyor. Anne, sen evet dedin ama toprağa bakabileceğinden emin misin?
Niye bakamayayım ayol? Ay sizleri kim büyüttü? Hem niye endişeleniyorsun?
Yani ne bileyim, sen biraz yaşlandın ya, toprak gibi haşarı bir bebeğe bakamayabilirsin diye düşündüm.
Hiç de yaşlanmadım canım. Torunuma bakabilirim. Hadi sen dert etme. Çık dışarı, ne işin varsa gör. Ben şimdi torunumla baş başa burada otururum. Onu beşiğinde uyuturum. Güzel.
O uyumaz anne.
Hadi hadi. Hadi sen git. Gözün arkada kalmasın.
Hı, tamam o zaman ben gidiyorum. Toprak, ben çıkıyorum. Ben yokken sakın anneanneni üzeyim deme. Toprak kime diyorum?
Öf ya, peki.
Hı? Hadi anneciğim, sana iyi şanslar.
Ayol benim şansa niye ihtiyacım olsun?
Uyumayacağım.
Hah. İstersen uyuma. Gel bakalım. Ah. Evet efendim. Ah, cici kızım. Ah.
Uyumayacağım.
Ah.
Uyumayacağım.
Evet, işte portakal suyunuz, bu da pastanız. Afiyet olsun.
Merhaba.
Aa, hayatım hoş geldin, ne haber?
Ay iyiyim, çok iyiyim Betüş. Toprağı doğurduğumdan beri ilk defa tek başıma, başlı başıma dışarı çıktım.
Aa, yoksa kıza bakıcı mı tuttunuz?
Öyle sayılır Suzancığım.
Ay, toprağa annem bakacak.
Dudu teyze.
Ay bir görsen, annem torun bakmaya pek bir hevesliymiş meğer.
<laughs> Kusura bakmayın ama Dudu teyze çocuk bakmak için biraz ihtiyar sayılmaz mı?
Şşş!
Ne?
Böyle söylediğini sakın duymasın.
Evet, kendisine ihtiyar denmesine çok bozuluyor.
Aman peki dikkat ederim.
Sizin evde ne var ne yok? Çilek Hanım nasıl?
Ay hiç sorma. Yani aslında bugün annem bize de uğrasa yeridir. Çünkü az sonra bizim evde bir savaş çıkacak.
Ne savaşı?
Tuğçe ile Cem arkadaşlarının bir partisine gidecekler. Ceren'le Kerem de sinemaya gidecekler.
Ah dur söyleme. Çileği almayacaklar değil mi?
Doğru tahmin. Ve Çilek'in bundan hiç haberi yok. Ben evden çıkarken öyle melek gibi uyuyordu.
Ben buna eyvah derim.
Ben de. Allah Cem'le Ceren'e bir de Firuze'ye kolaylık versin.
Ben doydum Firuze abla.
Biraz daha süt ister misin Ceren?
Yoksa hazır Çilek uyurken gizli gizli üstümü değiştirip gel.
Aman dikkat et uyanmasın.
Ay merak etme, sessiz olurum. Ha, sen de Tuğçe'ye haber ver, zile basmasın, kapıyı sessizce çalsın.
Ben söyledim. Asıl sen Kerem'e söyle.
Haberi var canım.
Hatta ben de gidip kapının yanında bekleyeyim. Belki buradan duymam.
Hadi gittim ben.
İyi şanslar Çilek. Of ya, sırf Çilek'e yakalanmamak için sabahın köründe evden çıkmak zorundayız.
Yavaş yavaş. Abla? Yok bir şey Çilek, vazo düştü. Sen uyu.
Farkındayım çünkü o vazoyu oraya ben koydum.
Ne?
Dolabını açınca ses çıkartsın diye. Bir yere mi gidiyorsun ablacığım?
Yo, sadece üstümü değiştireceğim.
Emin misin?
Evet.
Abim nerede?
Bilmem, ben yeni kalktım.
Ama sen kalkar kalkmaz giymezsin ki. Biri geleceği zaman ya da dışarıya çıkacaksan giyinirsin.
Geceliğime süt döküldü de onu değiştireceğim.
Hani yeni kalkmıştın ablacığım?
Gece dökmüşüm, şimdi gördüm.
Ama ben bir şey göremiyorum ablacığım.
Çilek, sen uyusana. Hem artık okullar tatil. Bunları düşüneceğine yat uyu. Güzel güzel rüyalar gör.
Uyumayacağım. Kalkıyorum. Bir abime bakacağım. Sen de üstünü giyin. Beraber kahvaltı edelim.
Eyvah! Şimdi yandık.
Firuze abla.
Çilek.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ay, hiç ayakkabıları, paspası falan topluyorum.
Ha, abim nerede?
Odasında uyuyor herhalde.
Ben gidip bir bakayım.
Ay, yok canım, niye bakacakmışsın? Tatil. Bırak da çocuklar uyusunlar.
İnişinde kahvaltı edelim.
Daha yeni ettiler.
Ne? Hey! Demek üçünüz bir olup beni atlatmaya çalışıyordunuz. Ben şimdi size göstereyim.
Yakalandık.
Abi!
Uyanmış.
Abi aç şu kapıyı.
Açamam.
Abi aç diyorum ya, hiçbir yere gidemezsiniz.
Ya ne olur bir günde bizi rahat bırak Çilek ya. Kapımı da yumruklama.
Abi dedim aç şu kapıyı ya, yoksa kıracağım.
Açmayacağım.
Camdan atlayacaksın değil mi? Bunu sen istedin.
Beni evde bırakıp hiçbir yere gidemezsiniz.
Sen bunu nasıl yaptın Çilek?
Kabiliyet meselesi. Şimdi sıra ablamda. Ama önce...
Aa!
Abimle Çilek birbirine girdi herhalde.
Ne yaptın sen Çilek ya?
Bu seni bir sürü oyalar.
Çilek! Firuze abla!
Ne oldu?
Nereden bileyim ben?
Ben de tam senin yanına geliyordum.
Çilek ne oldu yukarıda? Abin niye bağırıyor?
Galiba kalçasını incitti. Ne? Nasıl oldu?
Firuze abla!
Kapı! Sen dur, ben açarım. Hoş geldin Kerem.
Çilek!
Çilek ya, geç şöyle.
Çilek mahvedeceğim seni, mahvedeceğim.
Ay abi acıyor mu?
Tamam canım, tamam. Yavaş. Ceren biraz yardım et. Gel kızım. Hoppa, hadi bitti.
Ya abi ne oldu böyle?
Çilek odamın kapısını kırdı. Sonra bana çelme taktı. Popom çok acıyor.
Yüzüstü yat, yüzüstü. Ah Çilek ah, bu yaptığın çok ayıp.
Asıl onların yaptığı ayıp. Çilek yeter artık ya. Her hafta aynı şey. Bana ne? Bak tepemin tasını attırmayın. Kapıyı kilitler, anahtarı tuvalete atar, sifonu da çekerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.